Vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz de.
İstifa edeceğiz partiden.
Komple istifa edeceğiz.
Komple 10 bin tane, 10 bin tane istifa var burada.
Komple istifa edeceğiz yani. Biz Hasan'la varız hemşerim.
Biz 10 bin tane istifa var burada.
Aynen.
Dernek başkanımız Mehmet Bey orada.
Biz Hasan'la varız. Bu adamlar Cumhur İttifakı'nda yoktu kardeşim. Bunlar reise hırsız diyorlardı. Şimdi AK Parti'nin aday adayı olmuş adam. Biz buna karşıyız. Halk olarak.
Biz AK Parti'den aday istiyoruz.
Burada şunu mu anlıyoruz? Aynı şekilde de destek vermeyeceğiz. Bunu mu anlıyoruz?
Hasan Togar'a vereceğiz.
Hasan Togar olmadı.
Mevcut belediye başkanımızı istiyoruz.
Hasan Togar
Sonucu ben size bildireceğim. İyi olacağına da inanıyorum. Ama herkes biliyor, ediyor. Rahat olun da bak.
Biliyorlarsa ona göre davransınlar ona göre. Biliyorlarsa ona göre davransınlar.
Siz bir şekilde dağılıyoruz arkadaşlar. Rica ediyorum.
Hadi ben ters dön öyle git yavrum.
İYİ Parti, Yeniden Refah Partisi ki Mollaoğlu. Biz onlarla mücadele verdik. Şimdi bizim başımıza belediye başkanı aday seçilmişler Mustafa Candal. Böyle bir dünya yok. Biz 22 yıldır bu partiye oy veriyoruz. Bizi kimse hiç sayamaz. Bizi zorunlu oy verdirmeye uğraşıyorlar. Biz vermeyeceğiz. Bu kadar basit.
Mevcut belediye başkanı Hasan Togar'ı istiyoruz yani.
6 tane AK Parti'nin aday adayı vardı. Hayır, onlar olsa bu kadar tepki olmazdı. Ama biz mevcut belediye başkanını istiyoruz. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
10 sene hamal gibi çalışmıştır bu belediye başkanı. Ama AK Parti'nin şu anda aldığı bir kararı duyduk. Şu anda hiç kendisi listelerde de dahil olmayan arkadaş bugün aday çıkıyor. Bu da bizim zorumuza gidiyor.
Ve biz başkanımızdan yola devam diyoruz. Saygılar, sevgiler herkese.
Şimdi Tekkeköy'de sokaklarda sabah namazı İBADiler indi sokağa. Biz sokakta yoğuz.
Aynen öyle.
Tamam mı? Ha, bu kadar basit.
Ahmet sen öyle.
Öyle bir dünya yok yani. Biz 22 yıldır bu partiye hizmet ediyoruz. Ben %98 oy veriyorum köyümde. İnceleyebilirler. Tek oyla başladım köyde, %98'e çıktım. Bu ne demek? Ha beni hiçe sayamaz kimse.
Şimdi burada hep muhtar var. Şuradan beri hep muhtarlarımız.
Çekmesin ama. Az önce de
Tamam. Tekkeköy Belediye Başkanı 10 yıldır belediye başkanı. Arkadaşımız kendisi. Halkımızın %70'i 80'i aşağı yukarı Sayın Başkan'dan memnun. Hiç adaylı müracaat olmayan bir adam. İYİ Parti'nin geçen dönem belediye başkanı adayıydı arkadaşımız. Şimdi Mayıs Cumhur İttifakı'nda da hiçbirisi oy vermemiştir Sayın Cumhurbaşkanımıza. Parlamenter milletvekillerimizin hiçbirisine de vermemişlerdir. Buradaki bulunan insanlar, muhtarlarımızın aşağı yukarı %80'i Cumhur İttifakı'ndan yana olmuştur. Sayın Belediye Başkanı'nın yerinde kalmasını istiyoruz. Seçimi Sayın Belediye Başkanı adaylığı uygun olursa %60-70 de yine belediye başkanı olur.
AK Parti aday istiyoruz. Başka bir şey değil.
Abi o zaman kesinleşsin, ona göre gidelim.
Kesinleşsin abi, bütün millet bak.
Gelmeyecek mi kendine ya?
Başkanım.
Başkanım hep ancak
Başkanım o zaman çıksın kesinleşsin gidelim biz de başkanım.
Tam yanına bir içeride bakacağım ne diyecek bize.
Gerekirse bütün üyeleri de istifa ettiririz abi. Sevgili başkanım, üslubumuzda bir şey yok. Biz 20-22 senemizi verdik bu partiye. Ama hayır bir rahatlayalım, ona göre gidelim. Yoksa Tekkeköy komple buraya gelir başkanım yani.
Değerlendirme bir yapalım.
Tamam Tamam
Tamam başkanım. Tamam başkanım. Siz gelirsiniz, Tekkeköy'ü kurtarırsınız.